Merhaba, ben Sinem. Nasıl tanıştık? Instagram'da gördüm. Daha doğrusu şöyle birkaç şeyle, birkaç kişiyle gördüğüm birkaç kişiyle seans almaya çalıştım ama onlar da geçiremediler. Yani bir hissedersin ya, bir samimiyetsizlik hissettim. Yani sanki bu işi para için yapıyorlar da hani sana bir faydası olmuyor gibi hissettim. Daha sonra Serpil Yaşar'la tanıştım. Hem nasılsa bilmiyorum, çok alakalı mıdır? Hem ismi, soy ismi de benim çok hoşuma gitti. Çok ilgimi çekti. Oradan bir empati duydum. Ay, sempati duydum. Sonra dedim ki, aa dedim tamam, buna bir başvurayım ben. Sonra başvurdum. Sonra bir konuştuk falan. Hatta ben ilk konuştuğumda dedim ki ya dedim hani ben de herkes gibi şöyle düşünüyordum. Ya ne olabilir ki hani ya? Ya her şeyi yapan Allah değil mi? Şöyle mi böyle mi? Sonra zaten Serpil Yaşar'la tanıştıktan sonra benim önüme enteresan kitaplar çıkmaya başladı bu yönde. Yani kitaplar denk geliyor, hiç okumadığım, hiç denk gelmediğim kitaplar okudum. Sonra Tanrı ile Sohbet diye bir kitap okudum mesela. Yani çok güzel bir kitap gerçekten. Herkese de öneririm. Bu tür kitapları okumaya başladım ve dedim ki yani bu da bir tesadüf olmaz. Zaten biz Serpil Yaşar'la ne konuda konuşsak ben o hafta o konuda gelişme yaşadım. Ve gerçekten hiç mesela olmayacak şeyler bile olmaya başladı. Çünkü neden? İnancını tazeliyorsun ve doğru inanmaya başlıyorsun.
Ama en doğru şekilde Allah'la nasıl irtibatta olunur, nasıl onunla sohbette kalınır, nasıl kendini geliştirebilirsin, nasıl Allah'la daha güzel kanalda kalırsın, enerjini onunla sabit tutarsın, bunları öğretiyor ve çok güzel faydası oluyor ve çok gelişiyorsunuz gerçekten. Ve ben hayatımda bir sürü yenilik yaşadım. Ben gerçekten bunu yürekten istiyorum, diliyorum ki Serpil Yaşar diyorum özellikle çünkü herkes bunu başaramıyor. Herkes bunu yapamıyor bence. Ve ben Serpil Yaşar'ın çok gelişmiş bir varlık olduğuna inanıyorum. Ve gerçekten çok farklı bir insan olduğuna inanıyorum ve onun nice kalplere dokunmasına niyet ediyorum ve diliyorum ve inşallah bu videoda vesile olur ve nice insanlar değişim, dönüşümler yaşarlar. Artık depresyondan uzak, mutlu, huzurlu, özgüvenli insanlar olarak hayatlarına devam ederler ve bu enerji çok önemli gerçekten. Hani herkes birbirine olumsuza aşılıyor, herkes birbirine negatif aşılıyor ama işte biz de olumlu düşünerek, pozitif düşünerek her şeyi dönüştürebileceğimizi ama bunun bir sistemi var ve bunu doğru uygularsak yapabiliriz ancak. Bunu da ancak Serpil Yaşar sağlıyor diye düşünüyorum. Çünkü ben bir sürü birilerinden seans almaya kalktım. Hiçbirinden fayda göremedim açıkçası. Ve yapay geldiler bana ve geçiremediler. O duyguyu geçirmek çok önemli. Çünkü Serpil Yaşar şunu kabul ediyor. Bir kere bunu bastıra bastıra söylüyor her defasında. Arkadaşlar, ben sizin Yaradan ile aranızda sadece bir kanalım. Sadece ben nasıl daha doğru Yaradan'la iletişime geçilir, nasıl doğru inanılır, bunu yapıyorum.
Son anne karnı şifası yaptık ve gerçekten ben inanamadım. Yani hani bunu sanki böyle üç boyutlu bir şey vardır ya, derler ya, bir geriye gittim, bir geçmişe gittim, geri geldim falan gibi. Geçmişe gidiyorsunuz ve gerçekten oradaki eksikler neler? Hani sizin bilinçaltınızda neler kalmış, neler olmuş, onları öğreniyorsunuz. Ve gerçekten bunları görüntülü olarak yaşıyorsunuz. Görüntülü olarak gözünüzün önüne geliyor ve benim keşfettiğim şuydu. Yeniden doğmuş gibi oldum. Hani gerçekten aslında benim değersizlik duygum vardı mesela. O değersizlik duygumu annemin yaşadıklarını hep hatırladığım için, şahit olduğum için annemin yaşadıklarından dolayı aldığımı fark ettim. İşte kızıma niyet ettik. Kızıma niyet ettiğimde de kızım da şey yaptı işte, anne ya ben utanırım, çekinirim vesaire vesaire. Bak anneciğim dedim, bir kere tanış, konuş. Çok bir şey anlatmana gerek yok. Sadece konuş, tanış. Ondan sonra eğer dedim içine sinmezse görüşmez. Ve şu anda anne benim seansım var diye böyle heyecanlı heyecanlı geliyor. Da bence herkesin başına gelebilecek en güzel şey nedir? Her şeyini böyle kayıtsız şartsız anlatabileceğin, çekinmeden, yargısız, infazsız bir dinleyicinin olabilmesi, seni anlaması ve yönlendirmesi. Bunlar bence insanın hayatında en büyük zenginliklerden biri ve gerçekten bunu da ben Serpil Yaşar'da yaşadım. Ben çok böyle şeydim, yani nasıl diyeyim, karamsar, işte o olmaz, bu olmaz, şu olmaz diye düşünüyordum. Sürekli her şeye nasıl diyeyim, çok karamsar bakıyordum ve ulaşılmaz bakıyordum yani. Biraz da olumsuzdum diyeyim daha doğrusu. O da işte çevrende, çalıştığın ortam, yaşadığın ortam, bunların hepsi etken.
Seanslarımızdan sonra daha ikinci seansta daha doğrusu biz başladık. Hem yazarak hem enerji çalışarak, tabii ki birebir seansta sohbet görüntülü olarak konuşarak biz yenilenmeye başladık. Yeni kararlar almaya başladık ve çok uç kararlar almaya başladık. Ve herkes bana diyor ki ya Sinem sana ne oldu, sen böyle kararlar almazdın. Bunlar çok radikal kararlar, yani il değiştirdik mesela. Niyet ettik ve il değiştirdik ve herkes o il değiştirme şeyimize bile çok şaşırdı. Nasıl yani ya? Ben aylardır dilekçe verdim, daha cevabı gelmedi. Siz dilekçe verdiniz, bir haftada cevap geldi. Ve biz tayin istedik. Bir haftada cevap geldi. Hemen benim niyetim Nisan'daydı. Hani Nisan ayında yerleşmiş olmaktı vesaireydi. Ve Nisan ayında gerçekten buradaydım, yerleşmiştim. Her şey çok güzel <laughs> gidiyordu. Ve ben iş konusunda da değişiklik istemiştim. Ve o değişikliği de yaşadım. Mesela herkesin yokluk bilincinde yaşarken şu dönemde, aa yok işte pahalı her şeyi bilmem ne yaşarken sen şey yaşıyorsun. Hayır, yokluk diye bir şey yok. Ben çok zenginim falan. Bu kafadasın ve gerçekten bunları da yaşıyorsun gerçekten. Hani mesela kat kat bir bakıyorsun bir yerden para gelmiş, bir bakıyorsun bir yerden güzel bir haber almışsın. Hayatını her anlamda maddi, manevi, bolluk, bereket, enerji, pozitiflik, özgüven, her şey çok dahil oluyor ve dönüşüyorsunuz. Gerçekten yenileniyorsunuz yani. Hani buna inanmayarak yapan bir insan bile tek görüşmede çok faydasını görüyor. Çocuklarıyla özellikle sorunlar yaşayan insanlar, çözüm arayıp bulamayan insanların gerçekten Serpil Yaşar'a ulaşmasını istiyorum. Ondan sonra daha çok kalplere dokunmasını istiyorum Serpil Yaşar'ın aslında. İşin özü bu yani. Çünkü o öyle olursa çok fayda görecek insanlar ve ben gerçekten bunu anlatmak için çırpınıyorum. Yani insanlara da öyle. Yani Diliyorum şu video sayesinde nice insanlar şifa bulurlar, nice insanlar faydasını görürler, nice insanlar, ya en önemlisi inanırlar. Bu çok önemli gerçekten. Ve ben diyorum ister inansınlar, ister inanmasınlar ama Serpil Yaşar'la seansa başladıkları an zaten bunu ister inansın ister inanmasın sonrasında zaten bir şeylerin olduğunu görünce inanmaya başlıyorlar. Biz daha mesela kızımla seans yapmadan önce ben sadece niyetine girdim. Kızıma dedim ki kızım dedim bak ben böyle böyle çok büyük, kızım da hatta söylüyor. Anne sen çok değiştin. Anne sen çok pozitifsin. Anne şöylesin. Anne böylesin. Anne senin ruhun 20 yaşında deyip duruyor bana sürekli. <laughs> Gerçekten çok hani pozitif olmak çok önemli ve ben çalıştığım ortam çok negatif olmasına rağmen orada bile kendimi bozmuyorum. Kendi dünyamı kurmuşum ve orada yaşıyorum. Çıkmıyorum dışına. Bunu da işte Serpil Yaşar'ın kanalında kalarak başarabiliyorum. Çünkü sürekli enerjide kalıyorsunuz, sürekli yenileniyorsunuz, sürekli gelişiyorsunuz, sürekli dönüşüyorsunuz. Yani bu en ufak bir tılsım gibi bir şey zaten. Ben hatta bir gün Serpil Yaşar'a dedim ki, ya dedim bir şey söyleyeceğim dedim. Siz dedim tılsım mı yapıyorsunuz, bize ne yapıyorsunuz, sizde bir şey var dedim. <laughs> Anlamıyorum dedim. Bugün kurduğum cümleyi bile sizden akşama duyabiliyorum dedim.
Görüyor.
Ve ben kızımı da o yüzden dahil ettim. Ve kızımda da çok büyük değişimler görüyorum. Gerçekten buradan annelere, babalara da tavsiye ediyorum. Eğer çocuklarında aşamadıkları, ergenlik dönemleri olur vesaire olur, aşamadıkları herhangi bir şey varsa gerçekten Serpil Yaşar ile görüşerek bunları aşabilirler. Çünkü biz bayağı bir yol kat ettik yani. İki kişinin enerjisi eğer gerçekten samimiyse, gerçekten dürüstse ki biz mesela Serpil Yaşar bir seans yaptığı zaman gerçekten bildiğiniz sizin alanınızda sizinle şey oluyor, tek ruh oluyor sanki böyle. Tek ruh oluyor ve sizinle aynı duayı kalpten, yürekten yaptığı için siz ona ulaşıyorsunuz. İşte yani bunların açıklaması aslında böyle. Ama insanlar hani mantık olarak şey yapamadıkları için ya bu nasıl oluyor acaba, bu nasıl oluyor acaba, bir insan bunu nasıl dönüştürebilir? Öyle değil işte. Sadece Serpil Yaşar'ın kanalıyla oluyor çünkü samimi, içten dürüst olduğu için.
Ya bakın geçen hafta ki bu çok uç bir şeydi gerçekten. Şu anda gerçekleşecek bir şey değildi. Yani bizim hepimizin bildiği de buydu. Çalıştık, yazarak çalıştık, enerji çalıştık. Haftanın sonunda, hayır haftanın başında pazartesi günüydü. Bana bak daha hiç kimse bilmiyor. En ilk önce öğrenen ben oldum. Beklediğim bir haber vardı. Çok çok yani bana çok uç gelen ve acaba ne zaman olacak, acaba olacak mı dediğim bir mesajı bana direkt arkadaşım attı ve ben de herkese attım. Herkes diyor ki ya bunu sen önce nasıl öğrenirsin? Bunu daha grup başkanları bile bilmiyor, sen nereden biliyorsun diye. Halbuki bu spontane gelişiyor işte yani. O bana attı o mesajı. Sonra tabii ki o beklediğim haberi de almış oldum. Gerçekten ben şöyle düşünüyorum. Hani Serpil Yaşar'ın sadece hani insan, evet hepimiz insanız ama onda farklı özellikler olduğuna inanıyorum. Öyle sıradan değil, sadece bir enerji, şu bu olayı değil. Ona sanki Allah tarafından verilmiş bir şifacılık var. Sanki o bir elçi gibi. Sanki bir hani kişi ve olayların desteğiyle diyoruz ya. O sanki bir kişi ve bize dokunmak için gönderilmiş. Bu bile şans benim için yani. Bu bile çok büyük bir şükür sebebi. Daha çok insana, daha çok kanala ulaşmasını diliyorum Serpil Yaşar'ın. Çünkü gerçekten insanların artık aydınlanması gerekiyor. Artık bir şeylerin farkına varması gerekiyor. Bize öğretilen öğretilerin eksik olduğu ya da yanlış olduğunu Serpil Yaşar'la tanıştıktan sonra farkına vardım ve hayatımda onun söylediği her şeyi uygulayarak çok daha mutlu, daha huzurlu olduğumu gördüm ve yeniden doğmuş gibi hissediyorum ben gerçekten. Serpil Yaşar'ın nice kalplere dokunup nice değişimler, dönüşümlere kanal olmasına niyet ediyorum ve diliyorum. Ben iyi ki tanışmışım, iyi ki var hayatımda ve daima da olmasına niyet ediyorum.